Şimdi arkadaşlar EBOB EKOK'u hatırlayalım. Neydi EBOB, neydi EKOK? Ben diyorum ki EBOB EKOK'u anlatırken sınıflarda sınıfımızın en küçük öğrencisi kim olsun? EBOB olsun diyorum. Sınıfımızın en küçüğü. Düşünün, sınıfınızda en küçük kim var? Bir de diyorum ki sınıfınızın en büyüğü kimdir? Yani büyükten kastım iri yarı uzun boylu, küçükten kastım da minnoş küçük kim var? Şimdi bakıyorum. Benim bir tane sınıfım vardı Bursa'da. Orada derdi sorsaydım İrem olurdu herhalde en küçüğümüz. En irimizde düşünürsem belki bulabilirim. İrem'den buraya sevgiler. Dinlersiniz inşallah videoyu, size de yararlı olur. Sınıfımızın en küçüğüne mesela diyelim ki İrem. Sonra baktım mesela en uzunu da kim olsun? İbrahim olsun. Ya da yine o sınıflardan birinin ismi Emirhan olsun. Şimdi İrem sınıfımızın en küçüğü müydü? Bakın kimin içinde küçük ismi geçiyordu? Aslında en küçük ortak kat. Ama bu sefer ters diyeceğiz değil mi? Sınıfımızın en küçüğü içinde büyük ismi geçendir. Kim o? EBOB. Sınıfımızın uzunu irisi içinde küçük geçendir. EKOK. Tamam mı? Şimdi dedik küçük olan EBOB'tu İrem. En büyük ortak kat. Açılımı neydi biliyoruz artık çünkü kaç aydır gördük. En büyük ortak kat kimdi bu da? Pardon, yanlış yazdım. Kata gitti aklım. En büyük ortak bölen, en küçük ortak kat. Şimdi baktım. Neden küçük olana büyük dediğimi, neden büyük olana küçük dediğimi şimdi konuyu daha önceden işlediğinizi tahmin ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Arkadaşlar EBOB, EKOK en az iki tane sayıda aranır. Neden? Çünkü ben iki sayıyı karşılaştırıyorum ki onun ortak katlarının küçüğünü, o iki ya da daha fazla sayının ortak katlarının büyüğünü bulayım arkadaşlar. O zaman ne yapıyorum? İki tane sayı alıyorum.
Sayılarım kolay olsun tekrar dersi. 36 ile mesela 60'ı alayım. Ne yaptım? Bunların ekokunu ve EBOB'unu bulacağım. Ne yapıyorum hemen? 2'ye bölüyorum. Çünkü buraya asalları yazacaktık. En küçük asalımız 2 idi. 18, 30, 2'ye bölüyorum 9, 2'ye böldüm. 15. Tabii bunu yaparken neyi unuttuk? Ortak olanlara işaret koyuyoruz. Ne? Çok önemli değil mi arkadaşlar bu durum? Ortak olanlara işaret koyalım. Hatta bu işaretimiz çarpı işareti olsun. Çünkü ne yapacağız? Zaten biz bu sayıları çarpacağız. Peki bu kimin için? EBOB için. EBOB için ortak olanlara işaret koy. İkisi de 2'ye bölündüğü için çarpımızı attık. Şimdi ikisi de bölündü. İkisi de kime bölünüyor? Şu an 3'e bölünüyor. 3'e böldüm. Şu an sadece 3'e bölünen bir tane var. Şu anda 5'e bölünen sadece bir tane var. Arkadaşlar bu işaretlediklerim kimler? Sesinizi duyar gibiyim. Bu işaretlediklerim kim? Tabii ki de EBOB. Küçük olan değil mi? Neden küçük olan dediğimi şimdi daha net göreceksiniz. 2 kere 2 4, 4 kere 3 12. Arkadaşlar EBOB dedim. EBOB sayılardan küçük çıktı. İşte bakın bu yüzden diyorum ki EBOB isminde büyük geçse de aslında kendisi küçüktür. Şimdi EKOK'a bakıyorum. Buna yazalım hemen. EBOB kaçmış? 12'ymiş. Biz bunu nasıl yazarız? EBOB 60 36 eşittir 12. Yazım olarak da bu şekilde yazarız. Peki şimdi EKOK'a bakalım. EKOK kaç? 60, 36. Tüm sayıların çarpımı kimdi? EKOK'tu. EKOK nedir? Şurayı yazayım. Tüm sayıların çarpımı. Neredeki tüm sayıların çarpımı arkadaşlar? Asal çarpan algoritmasındaki tüm sayıların çarpımı bize neyi verir? EKOK'u verir. Hemen çarpıyorum. 2 kere 2 4. Ben bu şekilde çarpmıyorum aslında. Kolay çarpmadan gidiyorum. 5 var mı burada? 5 varsa benim işim kolaydır. Çünkü burada kolay çarpma vardır. 2 kere 2 4. 4 kere 5 20. 20 kere 3 kaç yaptı? 60. 60 kere 3 kaç yaptı? 180 yaptı değil mi arkadaşlar? Benim ekokum kaçmış? 180. Bakın ekokun içinde küçük ifadesi geçiyor ama ekok sayılardan ne çıktı? Büyük çıktı. Arkadaşlar eşit de çıkabilir, büyük de çıkabilir. Bizim bu sorumuzda ekokumuz sayılardan büyük çıktı. Bakın içinde küçük ifadesi geçiyor ama sayılardan büyük. İşte o yüzden dedim ya, İri olan Emirhan ekok oldu. Küçük olan İrem EBOB oldu. Bakın EBOB'umuz küçük çıktı sayılardan. Ekokumuz sayılardan büyük çıktı. Evet arkadaşlar, şimdi yeni bir tane soru yazdım. Bu soruda diyor ki A ve B'nin EBOB'u 6'dır. Bana A ve B sayılarının toplamını vermiş ve benden sayıların algoritma şeklinde yazmış ama sayıların ne olduğu belli değil. Bu tür sorularda içerik bilinmiyorsa şimşek yöntemini kullanıyoruz. Neymiş arkadaşlar? Şimşek yöntemi. Şimşek yöntemi ne demek? Aşağıdan başlıyorsun, yukarı doğru gidiyorsun. Sayının ne olduğunu buluyorsun. Arkadaşlar ama burada ne demiş? EBOB'umuz kaçmış? 6'ymış. EBOB'umuz 6 ise şu ikisine işaret koyuyorum değil mi arkadaşlar? EBOB neydi? Aynı olanları işaretlerdi bize. Şimdi baktığımda B'ye şimşek yöntemi uyguluyorum. Kim gidiyorum? 3. 3, 1 kere 3 3. F kaçmış arkadaşlar? 3. 3 kere 2 6. E kaçmış? 6. 6 kere 2 D kaçmış? 12. 12 kere 2 B kaçmış? 24'müş arkadaşlar. Aynı bu şimşek yöntemini B'ye de uygulayacağız. Bu sefer kimden başlıyoruz? Buradan. 3 kere 1 G kaçmış? 3. 3 kere 3 C kaçmış? 9. Arkadaşlar ama burada neyi fark ettik? Bakın kaç yerde C, C, C. Yani burada sayı değişmemiş. O zaman biz şimşek yöntemini şu an durdurduk. 9'ları yerleştirdik. 9'ları yerleştirdikten sonra şimşeğe devam ediyoruz. 2 kere 9 kaçmış? 18. Evet arkadaşlar, şu an A ve B'yi hangi yöntemle bulduk? Şimşek yöntemiyle bulduk. Sonra ne yapıyoruz? İkisinin toplamını istemiş. 18 artı 24 kaç yaptı? Hemen kolay toplamadan onu tamamlıyorum. 8'e 2 koydum 10. 2 daha ekledim 4'ten kalan son 2'yi 12. 10 ekledim 22. 20 ekledim 42 yaptı. Kolay zihinden toplamayla işlemlerim.